Migros T V'ye hoş geldiniz. Ben Asuman Kerkez. Birbirinden güzel Ramazan lezzetlerine devam ediyoruz. Biliyorsunuz böyle buzluğunda börek olan kadınların özgüveni daha yüksektir. Hemen böyle lafı gelince derler ki bize gidelim mi? Niye? Çünkü hemen buzlukta olan böreği pişirir, yanına da bir çay demler. Çok pratik bir ikramdır. Biz de istedik ki ister iftara ister sahura pişirebileceğiniz, misafirlerinize ikram edebileceğiniz keyifli bir börek yapalım. Bugün otlu, unlu çıtır börek yapacağız. Bu aslında benim annemin tarifi. Biraz da geliştirmiş. Onun püf noktalarını vereceğim size. Şimdi hemen malzemeleri sayıyorum. üç tane yufkaya ihtiyacım var. Mümkün olduğu kadar ince, keyifli, mahalle yufkacısından hani güzel yufka alalım çünkü böreği çok etkiliyor. Otlu börek yapacağız. Bunun için de şöyle bir demet kadar ince benim kuzu ıspanağım var. Şöyle dört beş dal kadar taze soğan, biraz maydanoz, biraz dereotu kullanacağım. Çıtırlığını sağlamak için özel malzemelerimizde dört yemek kaşığı kadar un, iki yemek kaşığı kadar nişasta ama çok tepeleme kullanmayacağız. bir su bardağı kadar zeytinyağı ve normal sıvı yağın karışımını kullanacağım. Onun dışında çıtırlığı verecek en büyük etki de sirkeden kaynaklanıyor. iki yemek kaşığı kadar sirke. İster elma, ister üzüm sirkesi kullanın. Tatlandırmak için de biraz pul biber, biraz karabiber kullanacağım. Yanında da size hani böreği böyle fırına vereceğiz ya, onu beklerken çok basit ama sağlık açısından çok faydalı bir şerbet yapacağım. Sirkencübin ya da sirkencebin denilir. Selçuklu'dan Osmanlı'ya kadar uzanan muhteşem bir şerbettir. Bunun için gerekli malzemeler bir su bardağı kadar iyi sirke, mümkünse ev sirkesi, yoksa kaliteli bir sirke, üzüm sirkesi, bir su bardağı kadar bal, bunu azaltabilirsiniz. Bu Mevlana Hazretlerinin tarifi, eşit olmasını söylemiş. Ve dört su bardağı kadar da oda sıcaklığında su kullanacağım. Dediğim gibi siz ayarlayabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ispanakta belki biliyorsunuzdur ama belki de ilk defa duyacaksınız. Değişik bir teknik kullanacağız. Çünkü hani böyle börek yaparız çıtır çıtır. Beklerken hemen ıspanağın suyuyla nemlenir ve yumuşar ya, onu engellemek istiyoruz. O yüzden ben yine büyüklerimden öğrendiğim bir tekniği size göstereceğim. Aa, peyniri söylemedik bu arada. Peynir bu börekte çok önemlidir. Şöyle göstereyim size. Tabii ki dolapta ne varsa aslında işte kalmıştır kahvaltıdan falan, onları değerlendirirsiniz. Ama biraz ezine, biraz beyaz peynir, aromatik, şöyle damağınızda lezzet bırakacak peynirlerin karışımından şöyle bir kase kadar kullanabilirsiniz. Ispanağı köklerini Mümkün olduğu kadar ben dibinden keserim. Çünkü hepsi büyük bir emek. Yazık olmasın diye. Biliyorsunuz bunun saplarıyla, kökleriyle yapılan çok keyifli çorbalar ve yemekler var kültürümüzde. Özellikle sapı olduğu için minik doğradım ama biz onu şimdi tuzla ovacağız ya, tavada çevrilmiş gibi eriyecek, hiç merak etmeyin. Kaseyi alıyoruz. Altta bir iki tane büyük parça gördüm de hiç önemli değil. Şöyle elinizle heh, kaçmış o yaramazlar. Bir fiske tabii ki çok abartmadan tuz koyuyoruz. Suyunu sıkacağız ama yine de etkisini sürdürür. Peynirin de tuzunu düşünün. Şimdi elimle hafifçe ovuyorum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu arkadaşı ben kenara alacağım. Diğer bütün malzemeleri hazırladıktan sonra şöyle iki avucumun içinde sıkıp fazla suyunu alıp sonra iç malzemesini ekleyeceğim. Taze soğanı mümkün olduğu kadar şöyle kibar kibar ince ince doğrayacağız. Bu da inanın insanın ilk yemek yapmayı kimden öğrendiyseniz ondan gelen bir alışkanlık oluyor. Titizlik bunlardan bir tanesi. Eğer soğanlar çok iri ise şöyle aralarına birer çizik, çentik ne derseniz atabilirsiniz. Baharat olarak sadece pul biber ve karabiber kullanacağım. İkisi yan yana duruyor ama aralarında binlerce yıl var biliyor musunuz? Bakın. Karabiber dünyada kullanılan en eski baharattır diyebiliriz. Baharatlardan bir tanesidir demiyorum. Hatta bir statü göstergesidir. Bir erkeğin orta çağda ne kadar karabiberinin olduğu, onun ne kadar zengin olduğunu ifade eder. Ve birçok savaş da karabiberin üzerine çıkmıştır o dönemlerde. Yani o baharat yollarına sahip olmak için insanlar çok uzun dönemler boyunca savaşmışlar. Böyle bir hikayesi var ama kırmızı bibere geldiğimizde ülkemize gelmesi biliyorsunuz on sekizinci yüzyılın sonları, on dokuzuncu yüzyıl. Ama ikisinden de vazgeçemiyoruz. Yani soframızın baş tacı. Şöyle incecik incecik doğruyoruz. Böreği ısırdığımızda soğanın yani çok görünmemesi lazım. Benim kullandığım soğanlar biraz iriceneydi. O yüzden beyaz kısımlarını kullanmayacağım ama kullanırsanız da mümkün olduğu kadar küçük doğramaya dikkat edin. Şimdilik kenara aldım onları. Onlardan harika bir salata yapabiliriz.
Taze soğan. Maydanozunu bol kullanacağım. Birazcık da keyfe keder. Kim ne kadar isterse dereotu. Dereotu da en talihsiz yeşilliklerden bir tanesidir. Yani seveni var, sevmeyeni var. Ben çok severim. Şimdi biraz peynir koyuyorum. Dediğim gibi aman aman tuzuna dikkat edin. Hemen ıspanağa geçiyorum. Şöyle alıyoruz. Fazla suyunu sıkıyoruz. Eğer isterseniz, şimdi böyle çıtır nefis bir börek yapacağız ya, içerisine otlu patatesli, sadece böyle acılı kıymalı patatesli, farklı farklı içlerle yapıp hazırlayın. Atın buzluğa. Gerçekten çok keyifli oluyor. Şimdi ben bunları bir sıkacağım. Daha büyük bir kaseye alacağım ve geleceğim. İnanın börek yapmaya falan gerek yok. O kadar güzel kokuyor ki bunu gayet lezzetli bir şekilde salata olarak yiyebilirsiniz. Peynirini biraz daha az koyarak. Şöyle karıştırıyorum. Evet, biraz karabiber. Karabiber taze soğanla çok güzel uyum sağlayan bir malzeme. Eğer mümkünse tohum şeklinde, tane şeklinde alıp kendiniz öğütün. Aradaki farkı göreceksiniz. İsterseniz dolabın alt kısmında hani iftara kadar bekletin. Biraz beklediği zaman da o yağı yufka çektiği için çok daha güzel sonuç veriyor. Ama buzluktan çıktığı zaman da şöyle kivir kivir der ya anneanneler, öyle bir kıvamı oluyor. Şimdi kenarda biraz dinlensin. Biz hemen sosu karıştıralım. dört yemek kaşığı unum vardı. Nişasta. Yani gevrek olsun diye nişastası, sirkesi, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. O yüzden de yiyenler mutlaka tarif soruyor. Kesin. Zeytinyağı biraz. Toplamda bir su bardağı olacak. İsterseniz sadece sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu homojen, pütürsüz bir karışım olana kadar karıştıracağım. Yufkamı açacağım. Artık sona yaklaşıyoruz. Karışım hazır. Şöyle açacağım. Size iki tane katlama yöntemi göstereceğim. Yumurtalı ve yumurtasız versiyonunu göstereceğim. Çok basit püf noktaları nasıl değişik sonuçlar veriyor. Şimdi klasik olan ilk üçgen üçgen saracağımızı önce yapalım. Göz kararı. Şimdi düşünün, ölçüde üç tane yufka var. Elimizdeki harcı üç yufkaya yetecek şekilde gezdireceğiz. Benim şöyle tekniğim vardır hemen.
Böyle göz kararı hani değmediğini düşündüğünüz yerlere dokunuşlar yapabilirsiniz. Şöyle eşit ikiye katlıyoruz. İnsan yaptığı işi sevince hem çok hızlı hem de çok keyifli bir şekilde yapıyor. Şu an aynen öyle keyifle çalışıyorum. Çok fazla sürmedim. Tabii ki burada porsiyonlama yaparken e, ikram edeceğiniz kişilerin potansiyeli önemli. Ben şimdi e, sekiz parçaya bölebilirim galiba. sekiz parçaya bölerseniz yirmi dört tane börek çıkıyor. Hemen sarmasını göstereyim. İç konularında fazla şeyimdir ben. Yani doldurabildiğim kadar doldururum. Çünkü burada mis gibi ot yiyoruz. En azından Ramazan'da mesela sahurda yediğinizi düşünün. Daha sağlıklı bir öğün olur. Şöyle sarıyorum. Uç kısmında mesela bunun biraz cimri davranmışız. Şöyle sürdüm ve sardım. Şimdi ben bunu sarıp bitireceğim. Hemen size diğerini göstereceğim nasıl yaptığımı. İtiraf ediyorum. Kalanını üçe böldüm. Ramazan'ın son haftası ya. Biraz daha kendimize bir iltimas geçebiliriz. Şöyle biraz daha iricene yaptım. Hemen kenara alayım, size diğerini göstereyim. Bu katlama şeklinde herkes böreği elde açtığını zannedecek. Şimdi püf noktasını hemen göstereceğim size. Bunu tıpkı katmer yapar gibi, gözleme yapar gibi kare yapacağız. Burası yağsız olursa olmaz. Azıcık. Maksat katlarının arası siz ısırdığınızda şöyle dağılsın. Katladık. Buna da kusur kalmasın. Ve dörde böleceğim.
Özellikle kestiğiniz kısımlarının içe gelmesine dikkat edin. Katlı olan kısımları dışında kalsın. Bakın şöyle. Yani piştiği zaman dışı katlı şekilde kalacak. O da bir göz yanılması sağlıyor. Hani çıtır olduğu için zaten karşıdaki sizin elinizde açtığınızı düşünüyor. Bu arada ben aceleciyim, kabul ediyorum. Diğerine yağ sürmeyi unuttum. O biraz daha diyet oldu. Şimdi azıcık azıcık içlerini de değdirin. Yaptık bir güzel börek. Hani tam usulünce olsun. Özellikle dikkat ederseniz üzerine bastırıyorum. Çünkü bastırmazsanız biraz daha çabuk açılıyor bu börek pişirirken. Şimdi ben dördüncüyü de hepsini yapacağım. Tezgahı temizleyeceğim. Tepsimi alıp geleceğim. Börekleri sardım. Hepsini sarmadım. Kalanını sonra yapacağım. Tepsimi aldım. Üzerine yumurta sürerken de iki farklı teknik var. Hemen onları size çok pratik bir şekilde göstereyim. Fırın sıcak, yüz seksen derecede alt üst ısıtmada özellikle dikkat edin. Tabii herkesin kendi fırınının bir huyunu husunu öğrenmesi gerekiyor. Çok kurutmadan ama çıtır olması lazım. Dikkat ederek pişirmek lazım. Şimdi yumurtayı kırıyorum. Ben normalde şöyle bazen pratik bir şekilde sarısını alıp beyazından ayırıyorum. Şöyle kaşıkla şimdi yapacağım. Ya mutfakta ne kadar az bulaşık o kadar iyi aslında. O kadar pratik. Minnacık bir damla su. İsterseniz süt, yoğurt, ne sürerseniz. Şimdi benim evde uyguladığım iki tane tekniğim var. Bir tanesi üzerine yumurta sürmem. Hafifçe şu yağlı unlu karışımdan sürerim. Şimdi kademeli olarak pişireceğiz bunu, anlatacağım size. İşte yüz seksen, yüz yetmiş, yüz altmış, yüz elli. O arada iyice çıtırdadıkça bunun üzeri çok tatlı bir pembe olacak. Yumurtasız olanların. O da çok keyifli olacak. Şimdi gelelim yumurtalıya. Bunları da yumurta süreceğiz. İki tane şekil, iki farklı teknik. Şimdi sonuncuyu da sürüp fırına atacağım.
İlk etapta yüz seksen dereceye verdim fırına böreği. Şimdi gelelim güzeller güzeli şerbetimize. Mevlana Hazretleri'nin çok sevdiğim bir sözü var. Diyor ki, sevdiğim, en çok sevdiğim şey sema, hamam ve şerbettir. Bunların üçünün de insan sağlığına, psikolojik ve fizyolojik sağlığına faydalı olduğunu biliyoruz zaten. Tabii ki ben bu balı araya vermeyeceğim. Sonra sıyıracağım ama şimdi şöyle yeter. Güzelce karıştıracağım. Sirke antioksidan olması, vücuttaki antibakteriyel özelliği sayesinde birçok biliyorsunuz tıp hekiminin geçmiş dönemlerde de tavsiye ettiği çok önemli bir ürün. Ama Mevlana'ya göre balla beraber tüketilmesi lazım. O şekilde vücut içinde kendine bir yol buluyor. Karıştırıyorum. Şimdi biz bu şerbeti yaptık. Kendi damak tadınıza göre suyunu, işte balını, sirkesini ayarladınız. Peki raf ömrü ne kadar? Ramazan'da yaptık mesela. Kaç gün tüketebiliriz? En fazla yirmi dört haydi kırk sekiz saat dolapta. Çünkü sirke yaşayan bir mikroorganizma ve biz bunu karıştırdıktan sonra da harekete devam ediyor. Zaten siz bakıyorsunuz ki şöyle belli bir zamandan sonra azıcık böyle tadı değişmeye, ağırlaşmaya başlamış. O zaman kullanmayabilirsiniz. Güzelce eridi ve şifa dolu sirkencübin kenara alacağım. Böreğin pişmesini bekleyeceğim. Börekleri fırından çıkarttım ama biraz önce de söylediğim gibi kademeli olarak pişirdim. yüz yetmiş, yüz altmış, yüz elli iyice azalttım. Çıtırdamasını sağladım. Şimdi önce şerbeti şöyle doldurayım. Soğuk olursa tabii daha keyifli oluyor. Eğer balını az kullanırsanız hani şeker hastaları için de biraz daha uygun bir gıda olabilir. Çünkü şekerin kana geçiş hızını da azaltan bir madde sirke. Gerçekten şifa deposu. Çıtırtı testi yapacağız. Hazır mısınız? Birkaç dal maydanoz koyuyoruz. Hani biraz daha hafifletsin böreği. Çayın yanına, sahurda, iftarda şerbetin, çorbanın ne yaptıysanız onun yanına yenebilir. Şimdi en heyecanlı ana geldik. Bunlar benim farklı olarak kapattığım ve üzerine yumurta sarısı sürmediğim börekler. Şimdi bir bakalım nasıl olmuş.
Dışı çıtır, içi lokum gibi olmuş. Yani kokuyu gönderebilseydim eğer şu mutluluğu paylaşmanızı isterdim. Ee, böreğimiz çok güzel oldu. Ramazan tariflerinin sonuna geldik. Bugün Ramazan'ın son haftası ama tariflerimizin sonuna gelmedik. İşte bu yüzden Migros T V kanalına abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Birbirinden güzel yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.